Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte yeni gelen yetmiş beş bin altınlık kazı kazanı deneyeceğiz. Ee, önceden bu kazı kazan yüz seksen elması alınıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda yetmiş beş bin altına alınabiliyor. Eğer ki içindeki ödüller değişmediyse büyük ihtimalle biz bu kazı kazandan büyük oranda kar edeceğiz gibime geliyor. Tabii ki birazdan test edeceğiz. Öncesinde bir çarkımız var. Hızlıca çarkımızı bir çevirelim. Evet, reklamımızı izledik. Çarkımızı hızlıca çeviriyoruz. Bu arada izlenmelerimizde bir düşüş yaşanıyor şu anda arkadaşlar. Ee, videoların önerilerini, önerilerinize çıkması için abone olmayanlar abone olursa çok mutlu olurum. Ee, o şekilde hız kesmeden ne yapıyoruz? Ee, kazı kazanımızı kazıyoruz. yetmiş beş bin altına İlk, ilkini verdik. Ee, ne kadar harcayacağım? Yaklaşık bir milyon altın kadar harcayacağım ben bu kazı kazana. Tabii kar ettiğimiz sürece. Umarım kar ederiz. Ultra paket diyor. beş bin altın, e, pardon beş tane joker kartı diyor. beş tane joker kartı almamız çok çok iyi oldu. Hızlıca hemen, e, joker kartımızı birine verelim. Hangisine verelim? E, tamamlamaya çalıştığımız karakterler var. E, Ronin karakterini tamamlayacağımız için Titan'a veriyorum. Titan'ı yedinci seviye yaparsak Ronin'e yirmi tane kart alacağız. O yüzden Titan'a verdim. Ee, tekrardan yetmiş beş bin altınlık kazı kazanımızı kazıyoruz. En sağ tarafı seçtim. Bu sefer ne veriyorsun? beş tane üç x gol diyor. Kostüm paketi diyor. beş tane üç x gol. Yani iyi mi kötü mü bilemedim. üç x golü daha açmadık. Ee, ileriki zamanlarda açtığımızda iyi olabilir. O şekilde bir tane ultra paket yakalar mıyız? Haydi bakalım. Lütfen bir ultra paket gelsin. Koleksiyoner verdi ya. yetmiş beş bin altına koleksiyoner. Yani yine aslında şu an için zarardayız diyemeyiz. Hani bakacağız. Hala daha devam ediyoruz. Koleksiyoner paketinden yirmi dört elmas aldık. Biraz da kart aldık. Ee, tekrardan kazıma işlemimize devam ediyoruz. Şu an heyecanlıyım. Şu ultra paketi bir de gösteriyor ya, daha çok heyecanlanıyorum. Umarım alabiliriz bir tane ultra paket. Çıkıyor mu çıkmıyor mu onu da bilmiyorum. Yani bir tane ultra çıksın yeter ya. Yani direkt bizi büyük oranda kâra geçirir bu olay. Yetenek paketi, yetenek paketi, yetenek paketi. yetmiş beş bin altına yetenek paketi fena değil diyebiliriz. Ee, hızlıca yetenek paketimizi de alıp ödülümüzü açıyoruz. Evet, yeraltı kralını yeni açtığımız için yeraltı kralına da, e, yetenek kartları çıkıyor yavaş yavaş. Tekrardan kazıma işlemimize devam ediyoruz. Artık ultra göstermiyor. Evet gösterdi. Acaba lav kafamı... Ha, lav kafaymış arkadaşlar. Sağ üstü görmedim.
Ee, ultra veriyor mu ki acaba? Şu an bunu çok merak ettim. Eğer buradan ultra paket kazanan varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Yine bu ultra paket, yine bu ultra paket. Haydi, haydi. Kızıl şeytan ne ya? Kızıl şeytan vermeyeceksin değil mi? Vereceksin. Tamam. Yani bilmiyorum, gösterip ama vermiyor mu? <laughs> Tamam, onu anlayamadım. Neyse, kazımaya devam edeceğiz. Bir ihtimal de olsa çıkar diye düşünüyorum. Evet, artı sekiz boyut aldık. Ee, şimdi zarara doğru gitmeye başladık arkadaşlar. Ee, başlarda zarar değildi. Fakat şu anda zarara doğru gidiyoruz. Saçma sapan karakterleri yetenek kartları veriyor. Ultra paket diyorsun. Lav kafa diyorsun. Lav kafa deme. Kızıl şeytan da deme. Ultra paket de yeter yani. <laughs> Başka bir şey istemiyoruz. Ee, tekrardan kazıma işlemimize devam ediyoruz. Sollardan kazıyacağım ya. Sağlardan kazımaya başlayınca bir kötü şeyler çıkmaya başladı. Kızıl şeytan mı diyeceksin cidden? Evet, beş yıldızlı fakat Kızıl Şeytan'a geldi ya. Hani Kızıl Şeytan istemiyoruz. Şöyle bir bizim destansılarımıza beş yıldızlı verse zaten çok çok güzel olacak. Fakat gidiyor Kızıl Şeytan'a veriyor. Lav kafa, lav kafa, lav kafa. Çok iyi. Bir tane de Kızıl Şeytan verdi. Yani yüzde seksen altınını aldık. Tekrardan kazıma işlemimize devam ediyoruz. Başlarda dedim, hani başlarda ümitlendim açıkçası arkadaşlar. Hani belki dedim güzel şeyler çıkar dedim de yok, sonralardan hep dandik karakterlere beş yıldızlı yetenek vermekten başka bir şey yapmadı. Ee, ne yapalım? Bir kere daha mı kazıyalım? iki üç kere daha kazıyalım bakalım, belki güzel bir şey yakalarız ya. Yok, hala da lav kafa diyor. yüzde yüz elli D P o da. iki ultra paket, üç tane lav kafa olduğundan üç tane, yani bir tane <laughs> lav kafa aldık. Ee, tekrardan kazıyoruz. Hadi bir güldür bizi ya en azından. Yani şu an beş tane üç x gole bile şükredecek duruma geldim. Ne veriyorsun? Tabii ki beş tane üç x gol ultra paket verir misin ya? Evet. Bir kere daha kazıma işlemi yapalım. Son kazımamız olsun arkadaşlar bu da. Bunu nereden yapalım? Ee, soldan çok kazıdık. Sağdan ikinciyi yapalım bakalım ya. En sağdan ikinci. Evet, yine lav kafayla bir başlangıç yaptık. Yok, kazınmaz arkadaşlar. Hani çok büyük ümitlerle kazımaya başlamıştım fakat sonra bütün ümidim söndü. Hadi bir tane daha kazıyalım ya. Belki sonuna kadar gelmişizdir de bir tane daha yapsak ultra paket çıkacaktır. Evet. Nereden kazımaya başlayalım? En sağdan, alttan. Bak Kızıl Şeytan diyor bana hala ya.
Yok. Kızıl Şeytan aldık büyük ihtimalle. Aynen öyle. Kızıl Şeytan aldık. İnsan da kazıdıkça kazıyası geliyor arkadaşlar. Hani kumar böyle bir şey. Yaptıkça yapası geliyor. Daha çok şu an hani gerçek hayatta olsak evi arabayı bastıydık buna. Bak lav kafa diyor. Ultra paket diyor. Ultra paket. Bir tane daha ultra paket deseydin de bir ümitlenseydik bari en azından. Yok arkadaşlar. Tamam, bu kadar kazıma yeter. Daha fazla kazımayacağım. Başlarda açıkçası dediğim gibi hani ümitlendim. En azından dedim bir tane ultra paket alırız falan. Sonralardan bütün ümidim söndü maalesef. Ee, çünkü gelmedi. Ee, yüzde bin şans kartı almışız. Aslında bir dakika, videomuzun süresine bir bakmak istiyorum. altı dakika. Ee, bizim görevimiz oluyor arkadaşlar. Ee, altına hücum etkinliği. Etkinliklere girelim dedik de girmedi nedense ya. Aynen, altına hücum var. Yani şu an nedense açılmıyor, internetim bir tık kötü, hala daha düzeltemedim. Ondan sanırım. Ee, kazımaya devam mı etsek ya? Hadi devam edelim bakalım. Biraz daha kazıyalım en azından. Evet, ultra paket diyorsun, kızıl şeytan diyorsun, lav kafa diyorsun, kızıl şeytan diyorsun, ultra paket diyorsun. Bize vere vere yine kızıl şeytanı verdin. Şu şunları bir toplayalım. on tane hız, on tane boyut, seksen D P. Evet, seksen D P'miz olduğu için iki elmasa dönüştü. yüzde bin şans kartı, lav kafa falan filan. Yine lav kafa, beş tane üç x gol, kızıl şeytan, lav kafa çok yetenek vermiş ya. Hani bu kadar işimize yaramayacak yetenekler bir de. Yani hayatta bu yetenekler bizim işimize yaramayacak. Artı on hız, dört tane elmas. Eyvallah, çok teşekkürler. Ee, birazcık daha kazımak istiyorum. Ee, altına hücum etkinliği olduğundan, yani bu sefer kumar bağımlılığı olarak şey yapılmasın. Ulan yine mi lav kafa vereceksin? Şaka ya bu. Değil mi arkadaşlar? Şaka gibi. Ciddi ciddi şaka gibi. Baga mı girdi? Ne oldu? Anlamadım. Hadi bir tane otuz elmaslıktan kazıyalım. Bir değişiklik olsun en azından. yirmi altı zümrüt. Yok. Yani iyi diyebiliriz. Zümrüt çünkü elmastan daha değerli. Zümrüt ödülümüzü aldık. Şu yetmiş beş bin altınlıktan bir daha kazıyorum. Kızıl şeytan, lav kafa, bilmem ne falan filan. Arkadaşlar dediğim gibi yani başlarda en azından yetenek paketi çıkıyordu. Ee, onun dışında neler çıktı? Ee, yani ümit verecek şeyler çıktı. Öyle bizi çok zarara sokmayacak şeyler çıktı. Fakat şu an külliyen zarara sokacak şeyler çıkıyor. Bir de görünmezlik verirse Şu an ne vereceği çok muamma. Evet, lav kafa verdi. Görünmezlik vermedi. En azından buna sevinebiliriz. Yani başlarda en azından farklı farklı şeyler çıkıyordu. Yani insanın oynayası geliyordu. Fakat sonralardan arkadaşlar gördüğünüz gibi yetenekten başka hiçbir şey vermemeye başladı. Sadece aradan bir ultra paketi gösteriyor. Kostüm paketini gösterdi. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın videoyu kapatmak zorunda kalmıştım. En son olarak da Kızıl Şeytan'a artı on şut çıktı. Yani bu videoda yirmi tane veya yirmi tanenin üzerinde, e, yetmiş beş bin altınlık kazı kazanı kazımış olduk. E, ödüllerimizi hemen alalım. Tabii ki ödüller maalesef, e, genelde yetenek. Hatta hepsi yetenek. <laughs> Yetenekten başka bir şey yok. Bir tane yüzde bin beş yüzlük şans kartı var. Bunu da zaten, e, altın harcama etkinliğinden almıştık. Yani bu şekilde, yani sizlere tavsiyem bu yetmiş beş bin altınlık kazı kazandan bir üç dört tane kazıyıp bırakmak arkadaşlar. Çünkü beni gördüğünüz üç dört taneden fazla kazıyınca, kazıdıktan sonra, e, hiç güzel olmayan ödüller verdi. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.